Sayın Valim, değerli Abdullah Yeğin ağabeyimiz, Hüsnü Bayram ağabeyimiz, saygıdeğer konuklar, değerli basın mensupları, ben de hepinize hayırlı sabahlar diliyorum. Biraz önce sunucu kardeşimizin söylediği ufak tefek eksiklikler için herhalde ki buradaki bu samimi grup kusura bakmayacaktır. Ben de Sayın Valim'den ondan sonra konuşmaktan dolayı özür diliyorum. Tabii ki bu güzellikleri paylaşmak hepimizin hem hakkı hem yetkisi. Çünkü biraz önce değerli hocamızın okuduğu Kur'an-ı Kerim'in namelerinin semaya çıkan güzel sesiyle okuduğu Kur'an-ı Kerim'in manasının anlaşılması için asrımıza bakan en önemli tefsiri olan Risale-i Nur Külliyatı'nın insanlar tarafından anlaşılması, anlatılması, bütün insanlığın ondan yararlanması hepimizin hem borcu hem de o insanların hakkı. Bu toplantının Risale-i Nur'un manasının daha doğru bir şekilde anlaşılmasına önemli katkılar yapacağını düşünüyorum. Ve bu değerli konukları 30 ülkeden fazla yerden gelen değerli konukları Mihmandar-ı Nebevi Eyüp el Ensari Hazretlerinin misafiri olarak İstanbul'da ağırlamaktan da hep birlikte mutluluk duyduğumuzu ifade etmek istiyorum ve hepsine teker teker İstanbul'umuza, güzel İstanbul'umuza hoş geldiniz diyorum. Değerli dostlar, tabi Risale-i Nur Külliyatı'nın en doğru tefsiri Üstad Hazretleri'nin İşaratül İcaz'da Kur'an'ın en güzel tefsirini izah ettiği bahtiyar bir heyet tarafından yapılabileceğini izah buyurdukları şekilde daha önceki yapılan çalışmalar, samimi çalışmalar, amatör çalışmalar 60'tan fazla dilde Risale-i Nur Külliyatı'nın tercüme edilmesini sağladı. İnsanlara mesaj ulaştırıldı. Ama en güzelini, en doğrusunu daha profesyonel bir şekilde artık profesyonel heyetler tarafından yapmak ve yaptırmak gerekmekte. Bu hepimizin de vazifesi. Çünkü bir insan bir yönüyle bir mesajı kavrayabilir, anlayabilir ama çok ilimlerde mütehassıs olan bir heyetin bu mesajı daha doğru bir şekilde ruhuyla birlikte anlayıp anlatabilmesi için artık bu tür profesyonel çalışmaların yapılması gerekir. Ancak ne kadar güzel tercümeler yapılırsa yapılsın, Risale-i Nur'un ruhunu anlamak isteyenler Risale-i Nur'u Türkçe okumak ve öğrenmek durumundadır. Çünkü Rabbimiz Türk milletine, bahtiyar Türk milletine özel bir ikram olarak Risale-i Nur'un Türkçe olarak neşrini, telifini nasip etmiştir. Türkçe'de bu mutluluktan dolayı bütün dillerin üzerine, mübarek dillerin haricindeki bütün dillerin üzerine de Hasan Feyzi abimizin tabiriyle bağdaş kurup oturmuştur. Hepsinin fevkine çıkmıştır. Nasıl Risale-i Nur'un devlet tarafından basılması çok önemli bir hadise ise bunun için başta Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan olmak üzere Başbakanımız, hükümet üyeleri ve Diyanet İşleri Başkanımız Sayın Profesör Doktor Mehmet Görmez'in şahsında bütün Diyanet Teşkilatı'na insanlık şükran borçluysa hep birlikte bu güzel hizmeti yaptıkları için kendilerine teşekkür ediyorsak bu hizmeti yapanlara da Risale-i Nur'un doğru bir şekilde dünya dillerine tercümesini yapmaya gayret eden bu heyete, bu hizmet yapanlara da aynı şekilde şükran borçluyuz. Ben bu güzelliklerin insanlığın güzel bir noktaya gelmesi için Rabbimizin mesajını, Kur'an'ın mesajını doğru anlayabilmesi için önemli katkı ve kazanımlar yapacağını inanıyor. Teşriflerinizden dolayı hepinize teker teker teşekkür ediyor. Hepinizi Allah'a emanet ediyor. Toplantının hayırlara, güzelliklere vesile olması.